Merhaba, Şoti Game'e hoş geldin. Evet, beklediğimiz etkinlik en sonunda geldi. Şampiyonlar Ligi etkinliği. Çok uzun, baya baya uzun, çılgınca bir uzun bir etkinlik. Ve çok gereksiz bir etkinlik gibi gözüküyor şu an için bana. Ha, bunu neden söylediğim videonun ilerleyen dakikalarında duyacaksınız. Ya TOTY etkinlikten sonra yine böyle hemen hemen 41-42 gün, 49 gün, 50 gün abi 2 ay sürecek bir etkinlik olabilir mi ya? 2 ay sürecek bir etkinlik var. Ve yıldız biletine baktığımız zaman şöyle 91'lik 3-5 tane adam veriyor. En sonunda Eusebio veriyor. Eusebio'nun analizine baktığım zaman gerçekten 10 numara bir adam. Eusebio çok güzel bir adam. Büyük ihtimalle yıldız biletini böyle çok çok hızlı gitmeseniz de herhalde 2 ayda artık 100 seviyeye herkes gelir. Eusebio'yu ücretli, yani yıldız biletini alanlar için Eusebio gerçekten mükemmel bir forvet. 2 ayağı 5 bulunmayacak Hint kumaşı, tek handikapı Portekiz Ligi'nde, La Liga'da, Portekiz'de, Benfica'da olması. Liginden dolayı birazcık handikap yaşayabilirsiniz. O da kimya bazından. Onun haricinde Cafu gelmiş. Cafu'nun gelmesi, Cafu iyi mi? Geçen sene Zanetti'yi almayanlar Cafu'yu kullanabilirler. Ama yani adamlar böyle Totti'nin gölgesinde kalan bir etkinlik gelmiş ya. Ya Totti'nin doruklarına çıkamayacak bir etkinlik gelmiş. Yani şöyle baktığın zaman sistem olarak aynısını yapmışlar. Aynısını yapmışlar. İşte günde 4 tane maç yapıyorsun. İşte 10, 20, 30, 45 buradan yapıyorsun. İşte geliyorsun buradan bir tane transfer açıyorsun. O transferle gördüğünüz gibi burada işte yani forvet puanı falan vardı ya diğer etkinlikteki gibi. Bunda da kupa kasıyorsun. Geliyorsun o kupalarla işte yolda harcıyorsun. Yani normal o defans yolu bilmem ne yolu filan. Büyük ihtimalle de bunda herkesin gelebileceği Roy Keane'e kadar gelir. Bundan sonrası ücretlidir. Ki hesabını yapmadım çünkü bugün şeyi gelecek. Görev modunda kaç tane ne vereceğine bakacağız. Ona göre bunun hesabını yapacağız. Büyük ihtimalle yine Keane'i herkese aldırırlar. Keane'den sonrası işte Rijkaard'ı, Maldini'si falan kesinlikle ücretlidir. İki seviye olarak gelecekmiş. A grubu, B grubu. Zaten buradaki oyunculara bakıyorum ben. Yani böyle şeyin gerisinde kaldığı için oyuncular, Totim gerisinde kaldığı için çok böyle ekstrem oyuncular yok. Yani takımı sana böyle değiştirecek oyuncular yok. Anlatabiliyor muyum? Yani Totti takımını kurdun. Abi kimi alabilirsin mesela burada? Hiç kimseyi alıp takıma koyamazsın. Ne bileyim belki Meo'ları biraz sıkıntıydı. Belki Meo tercih edebilirsin Totti'nin yerine. İşte ne bileyim Van Aken'i alabilirsin. Yok sadece oyuncu yok. 93'lük oyuncu yani. En fazla orta sahaya oyuncu alabilirsin. Yeni bir UEFA yani Şampiyonlar Ligi turnuvası geldi. Bu arada bu turnuvada bu maçları hepsini yapıp yine buradan 10 tane fiş alıyorsun. Yani açmak için bilet alıyorsun.
9 saatte bir yenileniyor. Şöyle bir şey var. Ben mesela bunda ikinci maçı yaptığım zaman yaklaşık 59 tane Potmi puanı verdi bana. Bu Potmi puanlarının vermesi çok ilginç. Yani buradan mı aldım? İkinci maçı yaptıktan sonra aldım. Buradan mı aldım? Başka bir yerden mi geldi? Seviye mi atladım? Bir şey onu bilmiyorum ama ikinci maçı tamamladıktan sonra yaklaşık olarak 59 tane Potmi cevherler mevherler, bak görüyorsun 2000 cevher falan verdi bana. Baya güzel bir şeyler verdi. Onun ne olduğunu o an anlayamadım, çıkaramadım tam anlamıyla. Bu arada benim yıldız bileti taktiğim, nasıl kasarsın taktiğim var gördüğünüz gibi erken olmasına rağmen hemen 1, 2, 3, 4 hatta 5. seviyeye bile gelmiş bulunmaktayım. Yani bir günde 6-7 tane yıldız seviyesi kasarsan yaklaşık olarak ben herhalde 2 hafta sonra muhtemelen, yani 15 gün sonra Esobi'yi bu hızla alacağım gibi gözüküyor. Onun haricinde işte transferler var. Transferleri haftanın takımında Ronaldo geldi. Onun da transfer videoları gelecek. Tamamıyla etkinlik ya beni çok böyle çok şey yapmadı ya. Yani büyülemedi yani, o Totti gibi değil yani. Toti'deki gibi heyecan verici, ne bileyim çok şey değil yani. Buradaki etkinlik sadece şöyle düşün. Adam oyuna geç kalmış. Totti etkinliğini kaçırmış. Yeni başlayan arkadaşlar için inanılmaz bir, bulunmaz bir Hint kumaşı bu etkinlik. Ha bu etkinliğin yanında farklı etkinlikler de gelecek büyük ihtimalle, çünkü belirli bir seviyenin üstündekilere hitap etmeyen bir etkinlik. Yani para kasması, ne bileyim işte bilmem ne yapması. Oyuncu alıp satma amaçlı kullanacağız biz bu etkinliği. Yani benim takım için o şekilde düşünüyorum ben. Ha belirli bir takım için, orta seviyedeki takımlar için ne bileyim eksiklerini kapatma falan olabilir. Yeni başlayanlar için bulunmaz bir Hint kumaşı. Tam anlamıyla işte Şampiyonlar Ligi'nde 93'lük bütün takım yapıp 104-105 seviyeye kadar ulaşabilirler. Transfer politikasını hiç bilmiyorum. Şimdi transfer politikasına birlikte bakacağız. Bakalım ne olacak. Jetonla 30 atıyoruz. Burada da takas yani. Bu transfer dediğim takas yani. Bu jetonları alıp UEFA Kupası'na, Avrupa Kupası'na çevirmeye çalışıyoruz. Ödüllerin içinden bir şeyler de gelme şansı da var. Ama gelmeme şansı da var. Evet 25 bayağı cimri lan. Ha şey konusunda, para konusunda, çıkma konusunda, oyuncular konusunda çok bayağı cimri. Şimdi 3 tane var. Neden 3 tane olduğunu ben anlamadım. Şöyle öne çıkan oyuncular mı farklı burada? Evet. Oyuncular farklı. İbrahimovic'in olduğu tarafa atayım ben. Ya İbrahimovic'i rüyamda görürüm de. Ama ne olur ne olmaz yine bir atalım. Bir heyecan olsun bakalım. Evet 60 veriyor. Yine hiçbir şey yok. Aa burada da şey veriyor. Allah Allah değişik. Burada ne varmış? Buradaki oyunculara bakalım. O hepsinde aynı oyuncuları veriyor ama geceli bir işte. O hepsi aynı aslına bakarsan neden 3 tane yapmış? Aklım ermedi. Şu an şey yapamadım yani.
Ha, bunlar geceli beliştiricilerine filan şeyine göre herhalde. Değişik bir şey lan. Allah Allah. 10. 10. Hepsinde 10 veriyor abi. Hemen hemen aynı. Neden 3 tane vermişler ya? Kafayı mı yedi bunlar? Ben anlamadım ki. Garanti de yok galiba. Bunda hiçbir şey gelmedi. Hani şuralara basalım, yok. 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 Yani şöyle bir şey de var. Ulan hani atıyorsun filan. Garanti çıkar mı? Yok, garanti de yok gibi. Kaçıncıyız bu? Hemen 14-15 tane atacağız. Şu an sen 60'lık adam geldi. Devam edelim bakalım, hızlı hızlı atalım. Hadi lan bir Şampiyonlar Ligi'ni bir göster bize. O yolu bir görelim lan. Yok. Allah Allah, çok ilginç. Acaba bu topladığımız puanları iki tarafta da ayrı ayrı mı harcayabiliyoruz büyük ihtimalle. 60 alıyoruz. Evet. Baya çok cimri davranıyor. Oyun yani baya cimri davranıyor. 60-70'i koymuş oraya abi dandik adamları. Ve hiçbir şey çıkmıyor. Aymar maymar. Allah Allah. Tuhaf tuhaf şeyler lan. Şaka gibi. Ya bende bir problem olduğunu zannetmiyorum. Aha, Sinan Bolat geldi. Bende bir problem olduğunu zannetmiyorum. Oyun bence birazcık terbiyesiz, problemli, ahlaksız. Yok, gelmiyor. Hemen hemen vallahi 14-15 tane salladık ya. Ya o gösterdiği adamlardan hiçbir tane vermedi. Hiçbirini vermedi yani. Bırak ya, kesinlikle Toti'yi etkinliği bundan kat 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 daha iyiydi arkadaşlar. Kesinlikle söylüyorum. Ya öyle bir etkinlik zaten uzun zaman bulamayız. Zaten çok tuttu o etkinlik. Çok tuttuğu için ona benzer bir etkinlik yapmaya çalışmışlar. Fakat o etkinlikte o kadar çok fazla şey verdiler ki, o kadar çok verimli bir etkinlikti ki gördüğünüz gibi ondan sonra ulan dedi bu iş böyle olmuyor, bunu bir kısalım biz ya. İçine ettik piyasanın ve gördüğün gibi 15-16 tane paket açıp hiçbir şey almıyorsun abi. Hiçbir şey almadığın, çok saçma, çok gereksiz, inanılmaz aptal bir etkinlik olmuş ya. Şaka gibi bir durum. Şimdi bu takaslarımız buraya geliyor. 900 oluyor. Hemen hemen bir günde şuraya bak, 900'ü yapmışız. Hemen hemen bir günde. Demek 4 günde bir bu oyunculardan 4 günde bir buradan açabiliyormuşuz. Buradan bunu açacağız.
Bunlardan birini alacağız. Onunla da buraya aktaracağız. Allah Allah. Ne kadar saçma bir şey ya. Yani oyun baya baya aptal. Buradaki takasları yapmak için yani oradan onu açıyoruz. O açtıklarımızla buradan açıp 84 bir tane alma şansımız var. Bu demek oluyor 40 tane falan açınca buradan bir tane garanti 84 üstü alıyoruz. İşte ondan açınca onu buna çevirecek. Kaç çevirdiği burada belli mi? Belli değil şu an ama birebir bile çevirse 1'e 2 çevirecek hali yok herhalde. Acayip saçma bir etkinlik. <laughs> Tuhaf bir etkinlik geldi ya. İnanılır gibi değil. Hani buradan ilerleyebiliyor musun? İlerliyorsun buradan. Buradan da ilerliyorsun. Diğeri yok. Tolgay geldi. Buradan da evet yavaş yavaş böyle gidebiliyorsun. 150. Bunları da alalım. Yok abi çok saçma ya. Buradan 1000 gelecek herhalde. 1000'le 1000'i alabiliyor mu? Hayır bile 1000'i alamıyorum. 900'de kaldığım için. Allah ilerleme ilerleme değişiyor. Dur şunu da bir bakalım. Burada harcadığımız yok, buraya bir katkısı şey yok. Ha dedim acaba oradan bir şey harcayınca buraya eksiliyor mu? Belli olmaz, yapar çünkü bunlar. Ama harcadıklarımız şu an 450 kalmış. 1200 istiyor bu 1000 tane şeyi almak için. Değişik bir etkinlik. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ha tekrar söylüyorum. Yeni başlayanlar için çok iyi. Orta seviyelerdeki için eksiklerini kapatmak ama ileri seviyedeki oyuncular için sadece para kasma amaçlı kullanabilecek bir etkinlik gibi görüyorum ben. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.